Ayağımdan başıma, doğduğumdan bu yaşıma bütün günahlarıma tövbe ya Rabbi. Öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azrail'i karşıma güler yüzle çıkar ya Rabbi. Gözümün ışığını, beynimin dimağını, elimin, kolumun, ayağımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun. Konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsin elinde bırakma ya Rabbi. Her nefeste dilimi zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Günahlarını affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetlerine, zikirlerine ilhak eyle ya Rabbi. Yeni doğmuş sübyan gibi karşına çıkmayı nasip eyle. Amin.